Hocam iki yüz yetmiş beşinci bölüm. Ee, burada nefis külli ruh ile tabiat arasında sınırlanmıştır diye bir ibare geçti.
iki yüz yetmiş, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş beş bölüm.
beş.
Evet, ne diyor?
Nefis ruhul kül diyor orada, ile tabiat arasında sınırlanmıştır.
Sınırlanmıştır. Nefis yüce bir mertebe sahibi olan olsa bile diyor bak, nefis yüce bir mertebe sahibi olsa bile tüm ruh ile tabiat arasında sınırlanmıştır.
Ee,
Evet.
peki e, ahirette durum nasıl olur?
Ruh ile tabiat arasında, evet.
E, bedenimiz, yani ahiretteki bedenimizin tabiatı buradan değişik midir?
Şimdi nefislerimiz tabii ki orada da var. Çünkü nefis insandan ayrılmayacak. Dünya hayatında nefsimizle beraberiz. Berzah hayatında öldükten sonra kabir alemi denilen hayatta nefsimiz var. Çünkü tadış hep nefisle. Dünya hayatında neyi tadıyorsak acı ya da tatlı. Bunları nefis, nefis aracılığıyla tatmış oluyoruz. Berzahta kabir hayatında varsa kabir azabı veya güzellikler, bunu da nefis tadacak. Ahiret hayatında cennet ya da cehennem ortamında cennetteki e, Allah'ın ihsan ve lütuflarını tadış da nefis yoluyla, cehennem ehli için cehennemdeki azabı tadış da nefis yoluyla. Nefis, bu hakikati daha önce de anlattık ya, nefis ruh ile girift bir haldedir. Zaten burada da ifade ettiği gibi bunlar birbirinden ayrılmaz.
Ruhla tabiat arasında sınırlanmıştır diyor.
Sınırlanmıştır. Neden ruhla tabiat arasında dedi? Ee, şimdi ruh, nefsin ruha bakan bir tarafı vardır. Girift dedik ya, birbirinden ayrılmaz.
Evet.
Nefsin ruha bakan tarafı vardır. Nefsin ruha bakan tarafını ortaya çıkarırsa insan nefis terbiyesi ve tezkiyesiyle işte nefsi hmm, mutmainne ve yukarısı olur. Mutmainne, marziye, raziye, safiye. Bunlar nefsin arınmış. Nefis terbiyesi ve tezkiyesi yoluyla arındıktan sonra ruhun hakikatiyle özdeşleşmiş yönüdür.
Yani tabiata tabiatını bırakmış, ruha külli ruha yönelmiş.
Tabiatından uzaklaşmış. Evet. Tabii ruha yönelmiş. Tabiatımıza biz, tabiatımıza yönelişimiz nereden kaynaklanıyor? Unsuru yaratılış olarak et kemik bedenden yaratılmamız mizaç dediğimiz hadise bizim tabiat yönümüz oluyor.
Peki işte burada diyor hocam, ahirette nefsin durumu ne olur?
Nefsin orada da bir bedenimiz olacağı için oradaki bedenimiz buradaki dünya hayatındaki tabiatın kesifliği gibi bir kesifliğe sahip değil. Daha latif olduğu için nefs ruha yönelmiş olacak.
Ruha yönelir.
Tabii.
Tabiatın çekiminden biraz daha kurtulmuş.
Kurtulmuş olacak tabii ki. Çünkü her e, halükarda ruh elbisesiz olmayacağı, yani cesetsiz olmayacağı için ahiret hayatında da o ruha bir ceset elbise giydirilecek. Cennet ehli için cennet cennete uygun bir elbise, ceset, beden giydirildiğinden dolayı onun tabiata çekiş yönü Yani dünyadaki tabiattaki gibi bir yönü olmayacak.
Cehennem ehli için
Cehennem ehli için de onların nefisleri de cehennem ortamına göre bir beden, elbise giydirildiği için onlar da zaten dedi ya akıllarıyla hareket edecekler. Onlar tabiata yönelik olacak tabii ki.
tabiata yönelik olacak. Yani tabiatın çekimi daha fazla olacak.
Daha fazla olacak. Tabiatın çekimi ruhlarının hakikatinden ziyade tabiatlarının çekimi ağır bastığı için cehennemde bulunacak ve azap çekecekler. Tabii onların mizaçlarına da tabiatın çekimi daha kesif olacak, ağır olacak cehennem ehli için.